Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir telefon standı yapacağız arkadaşlar. Bunun için bir yumurta kabımız gerekiyor. Ben yumurta kabını daha önceden kesmiştim. Parçaları da burada. Arkadaşlar şimdi ise e, yani şöyle şuralarını kesmiştim. Şimdi ise sizlerle e, deneyeceğimiz şöyle şu taraflara gidiyoruz. Şöyle. Şimdi ben telefonumu yaklaşık şöyle şu boyutlara koyacağım diyelim ya da tabletimi. Şimdi şöyle şuradan ben biraz oyacağım bunu ki falçata yardımıyla daha güzel kesilir bu. Evet, oydum. Şöyle şunu da kopardım arkadaşlar. Yani diyelim telefonumuzu şöyle şuraya sığdıracağız. Mesela şurada benim bir şeye benzeyen tablom var. Telefona benzeyen. İşte arkadaşlar hiçbir şekilde düşmüyor. Gördüğünüz gibi ben ne kadar bastırsam da düşmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir telefon standı. Yani dilerseniz ben telefonumu getireyim hemen. Evet arkadaşlar, telefonum burada. Bunu kaldırıyorum. Telefonum biraz şey şuraya uymayacak. Biraz daha keseceğim onu. Ben şöyle elimle kesmek istiyorum. Biraz e, gevşettim. İşte. Şimdi şöyle koyuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde telefonum arkadaşlar yerinden oynamıyor. Bu şekilde dilediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. O Artı kanalına abone olun. Beğendiyseniz videoyu beğen düğmesine, beğenmediyseniz beğenme butonuna basın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.